Merhabalar, bugün sizlere klasik iktisadı ve iktisatçıları anlatacağım. Ancak bundan önce isterseniz bir 17. 18. yüzyıl aralığında neler olmuştu bir kısaca hatırlayalım. Hatırlayacaksınız, merkantilist çağda sömürgecilikle birlikte artık Avrupa zenginleşmişti. Bir burjuvazi sınıfı doğmuştu. Yine bu çağda artık teknolojik gelişmeler üretime uyarlanmaya başlanmıştı. Özellikle buharın üretimde kullanılmaya başlanmasıyla birlikte makinaların bir çatı altında bir bina içinde toplanması ihtiyacı doğmuştu. Kısacası fabrikalar doğmuşlardı. Dolayısıyla fabrikatörler, yani girişimci sınıf bu dönemde artık aristokrasinin karşısında güçlenerek, zenginleşerek ve sermaye birikimini arttırarak 19. yüzyıla doğru geliyordu. Yine bu dönem için aydınlanma felsefesini ortaya çıkaran Rönesans ve Reform hareketlerini hatırlayacak olursak, rasyonalizm, hümanizm, liberalizm gibi felsefe düşünce akımlarının ortaya çıktığını hatırlayacağız. Örneğin rasyonalizm artık geleneksel dine dayalı bir toplum yapısından bireyin daha özgür olduğu, daha eşitlikçi olduğu, özgürlüklerinin kısıtlanmadığı bir düşünceye doğru bizi götürür. Baktığınız zaman artık birey devlet için hizmet eden bir kul olmaktan çıkmıştır. Devlet birey için var olması gereken bir güç, birey için çalışan, onun için hizmet veren bir kurum haline dönüşmüştür. Daha doğrusu bu şekilde istenmiştir. Bu dönemde özgürlük artık geçmiş çağların adalet kavramının yerini almıştır diyebiliriz. İngiltere'de ve Fransa'da girişimci sınıf bu özgürlük hareketlerinin yayılmasında da en önemli faktörlerden bir tanesidir. İşte demin söyledik, teknik gelişmelerin üretime uyarlanması ve girişimci sınıfın özgürlük istekleri bir yandan sanayi devrimini doğururken diğer yandan Fransa'da aristokrasiye karşı ayaklanan halkın Fransız İhtilali'ni gerçekleştirmesiyle sonuçlanır. Baktığımız zaman girişimci sınıf merkantilist dönemden kalan devlet tekellerinin ortadan kaldırılmasını, aristokrat sınıfın sahip olduğu sırf toprak mülkiyetinden dolayı sahip olduğu imtiyazların ortadan kaldırılmasını, kişisel Piyasa ekonomisi mantığı içerisinde serbest bir şekilde yaptığı işlemlerin, yaptığı üretimin, hatta tüketimin güvence altına alınmasını ister. Kısacası bu liberalizm felsefesini hayata geçirmek için gerek toplumsal anlamda gerekse kapitalist sınıf tarafından bir baskı doğmuştur. İşte bunun teorik altyapısını oluşturacak, bu işin felsefi dayanaklarını ortaya çıkaracak olan klasik iktisatçılardır. Klasik iktisatçılar, ilk klasik iktisatçı olan Adam Smith'in 1776 yılında Milletlerin Zenginliği adlı eseriyle başlayıp son klasik iktisatçı kabul edilen John Stuart Mill'in 1848 yılında Politik İktisadın İlkeleri adlı eseriyle tamamlanan bir dönemi kapsar. Bu dönem aralığındaki, bu iki tarih aralığındaki dönemdeki iktisatçılara klasik iktisatçılar, genel olarak da bu düşünce akımına da klasik okul denilir. Hemen şunu da ifade edeyim. Neden John Stuart Mill son klasik iktisatçıdır ve onunla klasik iktisadın sonlandığı kabul edilir? Çünkü John Stuart Mill her ne kadar ilk gençlik yıllarında kurucu olan Adam Smith'in görüşlerine çok sadık olmakla ve onun savunucusu olmakla birlikte hayatının son zamanlarında, olgunluk çağlarında giderek sosyalizme doğru kayacaktır. Bir sonraki dersimizde de sosyalizmi anlatacağız. Ancak şimdi isterseniz klasik iktisatçıları tek tek tanımaya başlayalım. Adam Smith klasik iktisadın kurucusudur. Fizyokratların bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler felsefesini iktisadi hayata uyarlamıştır. Ancak fizyokratlardan farklı olarak üretimin doğal kuvvetler tarafından değil, bizzat emeğin kendisi tarafından yaratıldığını ısrarla savunur. Dolayısıyla servetin kaynağı ona göre emektir. Ancak emek değer teorisinde başlangıçta kullanım ve mübadele değeri olarak belirlediği emek ölçüsünü sonradan üretim maliyetleri teorisine geçiş yaparak eksik bırakmıştır. Bunu sonraki zamanlarda neoklasik iktisatçılar tamamlayacaklardır. Adam Smith'in klasik iktisada en önemli katkısı görünmez el mekanizması, invisible hand diye tabir ettiğimiz görünmez el mekanizmasını ortaya koymasıdır. Bu ilkeye göre piyasada bir arz ya da talep fazlası olması mümkün değildir. Eğer ekonomiye devlet müdahale etmezse ya da herhangi bir müdahale olmazsa piyasa daima dengeye gelecektir. Dolayısıyla bu anlamda klasik iktisatçıların diğerlerinin hepsinin de devlet müdahalesine karşı bir tavır sergilediğini söyleyebiliriz. Yine Adam Smith'in bir başka önemli katkısı uluslararası iktisat alanındadır.
Ünlü eseri Milletlerin Zenginliği'nde iş bölümü, yani ihtisaslaşma üzerinde durur ve bir ülkenin sahip olduğu bol kaynağa dayalı olarak sadece o kaynağı kullanabileceği malın bol olarak kullanabileceği malın üretiminde ihtisaslaşıp diğer malların üretimini başka ülkelere bırakması gerektiğini savunur. Bu şekilde aslında bu basit analizde iki ülkenin iki malın üretildiği bu basit modelde bu şekilde karşılıklı uluslararası ticaret yapan belli bir üründe ihtisaslaşarak bu ürünleri ihraç edip diğer malın üretimini diğer ülkeden satın alan her iki ülkede zenginleşecektir. Kısacası yine herhangi bir devlet müdahalesinin olmadığı uluslararası ticaretin ülkelerin ve dünyanın refahını arttıracağını savunur. Diğer bir önemli klasik iktisatçı olan David Ricardo, Adam Smith'in mutlak üstünlükler teorisini geliştirerek karşılaştırmalı üstünlükler teorisini ortaya koymuştur. Bu teori eğer bir ülke her iki malda da diğer ülkelere göre üstünse ne olacak sorusunun yanıtını arar. Dolayısıyla karşılaştırmayı yaparak hangi malda daha az maliyetle üretebiliyorsa, daha üstünse o malı üretip satmalı, o malda ihtisaslaşmalı der. Yine David Ricardo'nun çok önemli ve sonraki dönemde Marx'a önemli bir ilham kaynağı olan teorisi de rant teorisidir. David Ricardo nüfus artışının fazlalaştığı bu dönemde topraktan elde edilen üretim arasındaki ilişkiyi incelemiş ve giderek nüfus artışıyla birlikte daha az verimli, daha pazardan uzak topraklarda üretim yapılmasının nispeten verimli ve pazara yakın topraklarda yapılan üretimden elde edilecek hasılayla üretimle arasında bir farkın ortaya çıkacağını söyler. Kısaca toprak verimliliğine bağlı olarak ortaya çıkacak toprak sahiplerinin elde ettiği gelir farkına rant der. Ve bu teori azalan verimler yasasının da bir anlamda temel koşullarını oluşturur. Böylece biz diğer üretim faktörlerine emek, sermayeye ek olarak toprağa ve üretim faktörlerinin gelir olarak rantı tanımış oluruz.
Sanayi devrimi sonrasında yaşananlar, makinalaşma giderek emek talebini arttırmıştır. Kentlerde büyük ticaret merkezlerinin oluşması, fabrikalarının doğması bu yöndeki artışı desteklemiştir. Dolayısıyla kırsaldan kopup kentlere işçi olarak çalışmaya gelen insanlar büyük bir göç hareketinin de başlangıcını yaratmışlardır. Bu durum, yani hızla nüfus artışı bir yandan David Ricardo'nun rant teorisine kaynaklık ederken diğer yandan da bir başka klasik iktisatçı olarak kabul edilen Robert Malthus'un nüfus kuramına kaynaklık teşkil eder. Aslında Malthus bir papazlık eğitimi almıştır ve bir kilise için işçi sınıfı mahallelerinde dolaşıp işçilerin genel olarak sanayi devrimi sonrasında yaşadığı sosyal koşulları inceler. Evet, sanayi devrimi büyük bir üretim artışına ve dünya genelinde olmasa da Avrupa'da büyük bir refah artışına neden olmuştur. Ama bu refah artışı eşit şekilde bölünmemiştir. Özellikle sanayi devriminin ikinci evresinde işçilerin hem uzun sürelerde çalıştırılmaları, hem sağlıksız koşullarda çalıştırılmaları, hem de düşük ücretle çalıştırmaları onları bir sefalete sürüklemiştir. Dolayısıyla Malthus bu durumu gözlemlemiş ve yoksulların çok çocuk yapmaması gerektiğini önermiştir. Çünkü ona göre gıda maddeleri aritmetik olarak artarken nüfus geometrik olarak artmaktadır. Ve nüfus üzerine incelemeler diye kısaltılarak çevrilen eserinde bunun giderek büyük bir kıtlığa yol açacağını söyler. Bu nedenle nüfus kontrolüyle ilgili önerilerde bulunur. Devletin yoksullara yardım etmemesi gerektiğini söyler. Dolayısıyla Malthus bu anlamda sosyal devlete bir karşı duruş sergiler. Klasik iktisatçılar deyince genellikle İngilizler akla gelir. Çünkü kurucu olan Adam Smith İskoç asıllı bir İngilizdir. David Ricardo yine İngilizdir. Robert Malthus aynı şekilde. Ancak Adam Smith'in eserlerinden etkilenen, özellikle Milletlerin Zenginliği adlı eseri okuduktan sonra ekonomiyle ilgilenmeye başlayan bir Fransız olan Jean Baptiste Say, gene klasik iktisadın çok önemli bir ilkesini ortaya koymuştur. Mahreçler yasası diye bilinen ya da Say yasası adıyla anılan bu yasa aslında esas olan şeyin bir malın malla değişimi olduğunu, paranın bu anlamda sadece mübadele için bir araç olduğunu ilke olarak ortaya koyar. Bu diğer klasik iktisatçılarda ilham kaynağı olacaktır ve bu anlamda para bir tüldür diyeceklerdir. Jean Baptiste Say'ın mahreçler yasasında her arz kendi talebini doğurur şeklinde bir prensip cümleyle, prensiple Özetlenen bu ilkede aslında anlatılmak istenen her üretim aslında pazara yönelik piyasaya sunulmak için gerçekleştirilir ve karşılığında da mutlaka bir gelir elde etmek arzulanır. Dolayısıyla aslında bir mal üretildiğinde karşılığında da bir gelir yaratılmış olur der. Bu yasa bir anlamda ekonomide bir talep fazlalığının ya da yetersizliğin ortaya çıkmayacağını ortaya koyar. Ve gene bütün klasikler için geçerli olan tam istihdam ilkesinin de bu anlamda bir saç ayağını oluşturur. Ancak bu yasa bakıldığında tasarrufların yapılmadığı, yani elde edilen gelirlerin harcanmadığı bir durumda, tasarrufların yapıldığı bir durumda geçersiz olacaktır. Her ne kadar Say istisnai örnekler olsa da, yani özel durumlarda bazı talep yetersizliklerinin dolayısıyla bir üretim fazlalığının ortaya çıkabileceğini söylese de bunların geçici olduğunu, uzun dönemde mutlaka piyasaların dengeye geleceğini söyler. Tabii bu ilkenin ortaya çıkışında gene bir hatırlatma yapmak lazım. Sanayi devrimi sonrasında ortaya çıkan büyük üretim artışlarının bir anlamda üreticilerin ellerinde stok olarak kalıp satılamayacağıyla ilgili endişeler yatar. Bu yöndeki eleştirilere de bir yanıttır. Yine emek değer teorisyenlerinin bu yasaya sıkı sıkıya bağlı olmasının da bir temel nedeni vardır. Eğer bir malın değeri emek ile ölçülüyorsa piyasada ölçülemez demektir bu. Piyasada arz ve talep tarafından malın değeri, fiyatı belirlendiği takdirde bu durumda emeğin bu anlamdaki katkısı ölçülemez olacaktır. Kısacası eğer piyasada malın değeri fiyattan bir sapma gösterirse aslında Say'a göre bu durumda geçicidir. Uzun dönemde mutlaka piyasalar herhangi bir müdahale olmazsa yeniden dengeye gelecektir der. Son klasik iktisatçı olarak anlatacağımız kişi John Stuart Mill. Mill babasının da bir iktisatçı olması sebebiyle çok küçük yaşlarda kendisinden önceki iktisatçıların eserlerini ciddi şekilde incelemiş ve onların bir sentezini yapmıştır. Klasik iktisada katkısı çok büyüktür. Ancak aynı zamanda klasik iktisadın eleştirilmesine ve kan kaybetmesine de sebep olan kişidir. Kapitalizmin ortaya çıkardığı sorunlara yönelik getirdiği öneriler liberal kapitalizmin müdahaleci kapitalizme dönüşmesini sağlayacak öncü fikirler doğurmuştur.
Mill, David Ricardo'nun rant teorisini kabul etmekle birlikte sanayi kesiminde de bir rantın doğabileceğini söylemiştir. Örneğin aynı malı üreten iki firmanın farklı maliyetle üretmesi karşısında düşük maliyetle üretim yapan firma diğer firmaya göre gene bir fark gelir elde edecektir. Bu da rant olacaktır. Yine David Ricardo'nun karşılaştırmalı üstünlükler teorisine de bir katkı vermiştir. Karşılıklı talep kavramını ortaya atarak bu teorinin kullanabileceği araçları geliştirmiştir diyebiliriz. Mill'in kapitalizme yönelik olarak kurumların değişmesi gerektiğine, bir reform yapılması gerektiğine ilişkin sosyalist nitelikteki önerileri içerisinde yer alan bazı örnekler şunlardır. Örneğin arazi vergilerinin, arazi rantlarının vergilendirilmesini savunur, kooperatifler kurulmasını savunur. Yine aynı şekilde miras hakkının sınırlandırılması gerektiğini savunur. Yine iktisadi düşünceye bir katkı olarak Mill sermaye ile ücret arasında bir ilişki kurarak önemli bir katkı vermiştir. Ücret fonu teorisinde sermayeden ayrılan payla oluşturulacak fondan işçilere ücret ödenmesi gerektiğini söyler. Ancak doğaldır ki bu bir paylaşımdır ve işçilerin sayısı artarsa ücretler de düşecektir. Ücretin bu şekilde belirlenmesi işçilerin sayısına bağlıdır. Dolayısıyla eğer işçi sayısı artarsa ücretler düşecektir. Bu anlamda da ücretlerin düşük olmasının sebebini gene işçilere bağlayarak, işçilerin buna kaynaklık ettiğini savunarak aslında eleştirilmiştir. Klasik iktisadı bir özet niteliğinde tanımlamak gerekirse, serbest piyasa ekonomisi içerisinde bireyin özgür, herhangi bir zorlama ya da sınırlama olmaksızın kararlarını verebildiği, üretici ise karını maksimize etmeye çalışan, tüketici ise faydasını maksimize etmeye çalışan, rekabetin esas olduğu bir ekonomik yapıyı savunan düşünce diyebiliriz. Eğer devlet müdahalesi olmazsa ekonominin daima tam istihdama ulaşabileceğini savunan bir anlayış. Bireyin toplumun önünde olduğu bu anlayışta homo economicus kavramı, yani iktisadi insan, çoğu aza tercih eden, kendi hırsları peşinde koşan, kendi mutluluğu için uğraşan insan, toplumun da aslında mutluluğu için uğraşan insandır diyor klasik iktisatçılar.
Klasik iktisat 1930 buhranına kadar güçlü bir şekilde gelmiştir. Ancak 1930 buhranıyla ortaya çıkan büyük işsizlik ortamında karşısında John Maynard Keynes'in eksik istihdam yani işsizliği anlatan teorisiyle artık gündemden düşmüştür. Ama sadece Keynes'in bu anlamdaki iktisadi parlayışı, iktisadi düşüncedeki parlayışı değildir klasik iktisadı gündemden düşmesine sebep olan şey. Aynı zamanda pek çok farklı düşünceye sahip iktisat okulları da klasik iktisada yönelik eleştiriler getirmişlerdir. Bir sonraki programımızda bu eleştirilerden en önemlisi kabul edilen sosyalizmi inceleyeceğiz. O yüzden tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.